Selamün aleyküm. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde yer alan huzurlu ve bereketli bir uyku için 5 temel adabı sizin için özetledik. Abdestli uyumak, yatmadan önce abdest almak, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyesidir. Yatağa temizlenmiş bir halde girmek, geceyi ibadetle geçirmiş gibi sevap kazandırır ve ruhsal huzur sağlar. Yatağı silkelemek. Yatağa girmeden önce bir bez veya el ile yatağı silkelemek sünnettir. Bu, yatakta bulunabilecek zararlı bir şey varsa uzaklaştırmak amacıyla yapılır. Sağ tarafa yatmak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem genellikle sağ tarafına, sağ avucunu sağ yanağının altına koyarak uyurdu. Tıbbi açıdan da faydaları olan bu yatış şekli, sünnetin en önemli adımlarındandır. Uyku dualarını okumak, yatmadan önce Ayetel Kürsi, Fatiha ve İhlas, Felak, Nas surelerini okumak, ayrıca Allah'ım senin isminle uyur, senin isminle uyanırım gibi duaları okumak, kişiyi şeytanın şerrinden ve kötü rüyalardan korur. Yüzükoyun uyumaktan kaçınmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzükoyun, karnının üzerine yatan birini gördüğünde bu duruşun hoş olmadığını belirtmiştir. Bu yatış şekli hem sünnete aykırıdır hem de sağlık açısından önerilmez. Bu sünnetleri hayatımıza dahil ederek uykumuzu dahi bir ibadete dönüştürebiliriz. Hayırlı uykular dileriz. Allah'a emanet olun.